Hepinize merhaba. Bu videonun içeriğini en başta söylemeyeceğim. Yalnız şöyle bir his var içimde. Muhtemelen ne kadar yaşayacağımı bilmiyorum ama konuşabilecek halde ileri yaşlarda olursam hala muhtemelen bu konuyu anlatıyor olacağım. Nedir? TSH meselesi. Şimdi TSH şu objelerle kullanırsam daha iyi akılda kalıyor. Çayı çok sevdiğim için çay kutularımı kullanıyorum. Bakın bu TSH olsun. Beyinden, hipofiz bezinden sentezlenen bir hormon. Tiroid uyarıcı hormon, tiroid stimülan hormon. Bu tiroid hormonu değil. Tiroide hormon yap veya yapma diye emir veren bir hormondur bu. Tiroid hormonları da tiroid bezinden %80-90 sentezlenen T4 ve T3. T4 yüksek oranda sentezlendiği için ana depo hormon bu. Bütün kullanılan hipotiroidideki ilaçlar da T4'tür. T4 ile de TSH'ın ilintisi var. Yani şöyle, T4 düştüğü zaman beyin bunu görür, aa hormon düştü diye tiroide emir vermek için yükseltir kendini. Tiroide emir verir. Tiroid hormonu yap diye. T4 de yükseldiği zaman hormon çok fazla diye görür ve kendini iyice baskılar. 0,01'lere 0,5'lere falan iner. Yani hormon yapma diye emir verir. Şimdi benim hep söylediğim şöyle bir şey var. Kitaplarda da şu yazıyor. T4 normal sınırda, burada ortada dursun. TSH yüksek. Ne zaman yükselirdi? T4 düşük olduğu zaman yükselirdi. Bu duruma, yani TSH'ın yüksek olup T4'ün normal sınırlarda olduğu durumuna kitaplar subklinik hipotiroidi der. Yine T4 normal, TSH iyice düşük olduğu zaman da bu normalde T4'ün yüksek olduğu durumlarda TSH düşer. Buna da subklinik hipertiroidi der ve ilaç başlamayın der. Fakat buna rağmen şimdi doktor bu T4'ün normal sınırda olduğunu görüyor. Hasta diyelim ki 50'lik ilaç kullanıyor. TSH yüksek 6, 7 fark etmez, 10 bile olabilir. Hemen ilacı yükseltiyor. 25 ise 50 yapıyor. 50 ise 75 yapıyor. Kitap zaten ilaç başlama diyor. İlaç kullanan hastanın ilacı neden arttırılır? Şimdi hep bu hata görülüyor. Aslında bunu bizim toplantılarda benim çok güvendiğim, özellikle Çapa kökenli endokrinologlarla, Ankara tıp kökenli endokrinologlarla da konuştuğumuz zaman evet bu doğru bir uygulama değil, maalesef böyle oluyor deniyor.
İlaç fazla verildiği zaman gereksiz dozda kemik erimesi yapar. Çarpıntı olur. Hasta belli bir yaşın üzerindeyse atriyal fibrilasyon dediğimiz kalp ritminde bozukluklara yol açabilir. Şimdi gelelim bu zehirli guatrda yapılan hatalara. Şimdi zehirli guatrda TSH çok baskıdadır ve T4 böyle yüksektir. Bu normal, beyin görmüş bunun hormonun T4'ün yüksek olduğunu ve hormon yapma uyarısı için iyice düşürmüş. 0,001 bile olabilir. Şimdi bunu T4'e baktığınız zaman T4 ya ikili ya da tekli rakamlarladır. Diyelim ki 1.7 üst sınırı, hastanınki 2,5. Bu 24 de olabilirdi. 2,5 yani iki katına yakın, çok aşırı yüksek değil. Fakat doktor TSH'ı aşırı baskıda görünce 3 çarpı 2 tramazol gibi bir ilacı pat diye veriyor hastaya. Yani aşırı yüksek veriyor. Ne oluyor o zaman? T4 çok düşüyor. 0,4'e 0,1'e iniyor. Yani alt sınırı 0,7 olan T4 0,1 veya 0,4'e iniyor. Bu nasıl bir oran biliyor musunuz? Sanki ameliyat edilmiş, hiç tiroid kalmamış, tamamen ağır hipotiroidide. Yerinden kalkamıyor hasta. Yüzü gözü böyle şişiyor. Yani burada da işte hipertiroidide de TSH'a göre bu antitiroid ilaçlar verildiği için böyle bir sonuç oluyor. Hep T4'e bağlı kalarak ilaç dozları ayarlansa bu olmayacak. Şimdi hastanın biz bu hipertiroidi hastalarını ameliyata alırken T4'ü normal sınırlara getiririz. Tramazolle, perizolle kullandığımız ilaçlarla. T4 normalse ama referansın ortalarına getiririz tabii. T4 normal olup hala TSH baskıda olabilir. Yani kitabın yazdığı subklinik hipertiroidi gibi. Bu nedir biliyor musunuz? Beyin hormonun T4'ün normal hale geldiğini henüz görmemiş. Fakat biz bu hastayı ameliyata rahatlıkla alabiliriz T4 normal olduğu için. Hipotiroidide, yani işte Hashimoto sonrası gelişen hipotiroidide de bu T4 normalken TSH böyle yüksek olduğunu görünce hemen ilaç dozları arttırılıyor. Veya hasta diyelim ki gebelik planlıyor. Sen gebe kalamazsın, çocuğun olmaz, çocuk zeka özürlü olur gibi böyle bir şehir efsanesi uyduruluyor. Valla 30 senedir bu işi yapıyorum. O kadar kişi ameliyat edildi, hormonları normal hale getirildi veya binlerce Hashimoto takip ediyorum. Bir tane bile bu tiroid hormon kullanımına bağlı bir zeka özürlü çocuk doğduğunu hiç görmedim. Özellikle gebelerde bu şekilde stres yaratılıyor. Bunu hep anlatacağım. Bu T4'tür, Bu T3'tür. T4 depo hormondur. Bu da TSH'tır. Bunun T4 normalken yüksek veya düşük olması durumunda asla ilaç dozlarına dokunulmaz, dokunulmamalı. Bunu da artık hangi yaşa geldiğimde konuşabilecek haldeysem anlatmaya devam edeceğim. Umarım ki bütün meslektaşlar, pratisyen meslektaşlar, öğrenciler de bu videoyu izler ve klinik pratiklerinde bu şekilde davranırlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.